Bizden yani çıksın bir sesini duyursun. İstiyorsan sen de seslen. Belki de senden çocuklardan korkuyor oğullardan.
Bu fotoğrafı nerede çıkarttı biliyor musun?
Hayır, benden korkmaz zannetmem. Sebiha bak, eğer neredeysen, bir yerde saklanıyorsan, gizleniyorsan, yani sana baskı verdiklerini zannetmiyorum.
Beni dinle.
Yalnız sen bir yerde ya çalışıyorsun ya bir şey yapıyorsun. Senin aç kalacağını da zannetmiyorum. Sen bir çalışkan bir bayansın. Ama şu annene burada bazı konuşmalarına karşı ablan olsun, aha çocuklarını düşünürsen eğer ufak bir ufak bir yirmi üç yılın içinde ufak bir e, hatırımız varsa çık ortaya. Çık ortaya, ortada o zaman ne nasıl yapacaksak ailece otururuz, konuşuruz. Birliksek birliğiz, boşanırsak boşanırız. Bu kadar.
Ne güzel.
Ben ne yapayım? Yalnız he, boşanırsan annen kolunda seni takarım gönderirim.
Bu fotoğrafı kardeşi askere giderken çekti bu.
Bu kadar basit. Ama onun gittiğini
Çok sevdiğim biri ölecek.
Dizi A T V'de izlenir.
Kenara köşeye arnikadan süpür geç. Arnikam benim.
Berkant Bey'in annesi yedi yıldır kayıp. Yazdığı yazılarda da annesinden kayıp olarak bahsetmiyor. Bir cinayete kurban gittiğini söylüyor. yedi yıldır bunun mücadelesini veriyor. Annesinin öldürüldüğünü düşünüyor. Bu konuda abisinden şüpheleniyor. Bununla ilgili yaptığı emniyete başvuruları da var. Abisi Ertan Bey ve onun eşi iki bin altı yılının sekizinci ayında Ordu'ya anneleri Emine Hanım'ı ziyarete gelmişler. Berkant Bey'in abisi Ertan Bey, gel seni İstanbul'da tedavi ettirelim demiş.
Tedavi ettirin madem götürdünüz. Merak etmeyin ben yapacağım dedikten sonra yirmi yirmi beş gün sonra ben onun kayıp haberini aldım. E, Fatsa'daki komşularımdan.
Hangi konu?
Bu sefer abim de artık telefonlara cevap vermedi. Daha sonra yine beni dışarıdan bir telefonla abim aradı. Ya bu tip şey yalan, ben Tuzla Devlet Hastanesi'ne yatırdım. Şu an orada dedi bana. Evet. Ben tabii gittim Tuzla Devlet Hastanesi'ne. Tuzla Devlet Hastanesi'ne böyle bir kaydın olmadığı söylendi bana. Ben daha sonra abimi bulamadım. Abimi hem Cumhuriyet Savcılığına hem oradaki Cumhuriyet Savcılığına hem Emniyet Müdürlüğü'ne e, annemin kaybıyla ilgili bilgileri verdikten sonra şahsen de abimi aramaya yönelik çalışmalar başlattım. Yengem şöyle bir ifade kullanmıştı. Ben anneni madem tedavi için getirdiniz, o zaman anneni al bir hastaneye götüreceksen götür dedim. İşte abin de bir arabaya anneni aldı, götürdü. Ben de ondan sonra görmedim deyince ben dedim ki o senin de annen sayılır. Niye bunu bakmadınız?
Yani dün yayından sonra ekibimiz Berkant Bey'in abisi Ertan Bey'i bulmak için Gazi Osman Paşa'ya gitti. Yani sizin o çevrede herkes abinizi tanıyor. Yani abinizi bulmakta biz hiç zorlanmadık. Kendisiyle de görüş, köyde çalışıyor. Dedi ki yani niye Berkant Bey'in
O tarihte yatış var mı yok mu?
Numune Hastanesi'nden nereye binecek de gidecek bu kadın yani? Bu kadın İstanbul'da yaşamıyor ki.
Şimdi şöyle
Siz bir önce Beykoz'a gidin.
Tamam.
Evet.
Şu dosyanın içinde ne var bir bakın. Ben de merak ettim yani açıkçası.
Evet, evet.
altmış dokuz yaşında kadın.
Evet efendim, yine nereden bakarsanız bakın bir tutar nokta bulamadığımız bir konu bu. altmış dokuz yaşındaki bir hanımefendi Ordu'dan oğlunun yanına tedavi için İstanbul'a geliyor ve ortadan kayboluyor. Bunlar iki erkek kardeş. Diğer erkek kardeş diyor ki annem nerede? Ee, annen yok. E tamam da altmış dokuz yaşında kadın İstanbullu değil. İstanbul'da bir evi yok. Yanında altı bin lira bir parası var. Tarla parası var. altı bin lirayla beraber ortadan kayboluyor. O günden bugüne kadar hani Berkant Bey bir şekilde aramış ama diğer tarafın bir arama e, şey de yok. Gerçi Berkant Bey'in de hani savcılığa başvurma tarihine baktığınız zaman yine iki bin on bir, yani aradan yine bir beş sene geçiyor. Uzunca bir müddet aranmayan bir anneden bahsediyoruz. Üstelik bu kadın altmış dokuz yaşında. Ee, şimdi dün buradan Berkant Bey yayınımızdan çıktı biliyorsunuz programın başında. Ekip arkadaşlarımızla birlikte önce Beykoz Savcılığına gitti. Şimdi Beykoz'daki savcı zaten sizin ilk gittiğiniz savcıymış. Yani aynı savcıyı buldunuz.
Evet.
Ee, oradan dosyada böyle bir ölüm raporunun olmadığını söylemiş savcı size, öyle mi?
Evet.
Ama yazısında var. Dediniz mi hani burada yazıda niye var diye sordun mu?
Hayır, zaten Emre Bey'le gitmiştik. Emre Bey de yanımdaydı bunu konuşurken. Böyle bir ölüm raporu olsa benim haberim olur, böyle bir şey de yok dedi. Yine de bize İnci Hanım vardı orada bu işi.
Böyle bir ölüm, böyle bir ölüm raporu yok dedi.
Öyle bir şey yok dedi. Yani ben bilirim bunu dedi.
Sahtesi, gerçeği falan öyle bir ölüm raporu yok.
Evet.
Sonra oradan da Haydarpaşa Numune Hastanesi'ne gittiler. Şimdi oradaki kayıtlara bakıyorlar. Şimdi Berkant Doğan'ın annesi Emine Doğan, şimdi siz iki bin altıda annenizin kaybolduğunu söylüyorsunuz.
Evet.
Fakat annenizin e, burada, yani bu hastanede tedavi görme tarihi en son
iki bin iki.
iki bin üç.
Evet. Son, son, son ayı.
on sekiz dört iki bin üç.
Evet. Başları.
Evet, ortopedi, ee, işte kalçasına vesairesine falan bakılmış hocam. İstiyorsanız size uzatayım Arif hocam bunu. iki bin üç. Ee, dört Kasım iki bin ikide hastaneye yatmış. Bir altı Kasım'da çıkmış. iki bin üçte de en son bir tedavi olmuş. Siz diyorsunuz ki annem iki bin altıda kayboldu. Ee, emin misiniz iki bin altı tarihinden?
Şimdi iki bin ikideki e, hastane yatışında zaten benim haberim var. Orada bir no, anormallik yok zaten.
Bu doğru.
Tabii. Ya zaten hıfzı sıradan karşılanmış masrafları da. Abimin çalıştığı kurum orası.
Valla sonradan biz Ertan Bey'i aradık. E tabii şimdi artık bilgisayarlı sistem, yani kimin ne yaptığı, nereden ne eczaneden aldığı vesaire hepsi çıkıyor araştırdığınız zaman.
Evet. Evet.
Sonra Ertan Bey'i aradık, yani abinize. Ertan Bey diyor ki benim yanıma iki bin ikide geldi.
Evet.
iki bin altıda falan gelmedi. iki bin ikide geldi. Hastaneye gittik. Sonra eve geldik. Bu tarihten bir iki ay kadar evde kaldı. Sonra evde beni e, hastaneye götür diye tutturdu. Birlikte taksiye bindik. Numunenin kapısına geldik. Ben taksiden indim. Annem inmedi. Taksici onu alıp gitti. Ben de kızdım, peşinden gitmedim. Sonra iki bin altıya kadar zaten Berkant'ın yanındaymış. Ben bilmiyorum diyor. Ama şimdi bir gün evvel de siz böyle söylemiyordunuz.
Bu arada Berkant Bey'in abisi Ertan Bey bu olaylar yaşanırken eşinden ayrılmış Naciye isminde bir bayanla beraber yaşadığı bilgisi geldi. Şu anda beraber değiller. Eğer Naciye Hanım ortaya çıkarsa bize bu konuda bilgi verir. Rica ediyorum Naciye Hanım. Nerede bu kadıncağız bulalım? Bu arada İstanbul Mezarlıklar Müdürlüğü'ne de teşekkür ediyorum. Dünden bu yana iki bin iki ve iki bin altı yılları arasındaki tüm kayıtları incelediler sağ olsunlar. Ee, böyle bir kişinin e, öldüğüne ve gömüldüğüne dair de herhangi bir bilgi yok. Bugün adli tıpa gideceğiz Berkant Bey'le beraber. Adli tıptan e, fotoğraflara bakacağız. Acaba annesi hani e, üzerinde kimliği çıkmadan yolda falan ölüp kimsesizler mezarlığına gömülmüş olabilir mi? Yani e, Mezarlıklar Müdürlüğü'nde ismiyle bir kayıt yok. Tekrar teşekkür ediyorum efendim, sizlere zahmet verdik. Eee... Bu arada sosyal hizmetlere Emine Hanım'ın resmini gösterdik. Zaten sağ olsun orada çalışan arkadaşlarımız programı dikkatle takip ediyorlar. Acaba sosyal hizmetlerde böyle bir hanımefendi kalıyor mu isimsiz olarak diye. Onlardan da gelecek haber bekliyoruz. Bu zamana kadar e, yani baktıkları yerlerde çıkmadı.
Müge Hanım bir şey söylemek istiyorum. İki gün önceki programda çok güzel bir ibare kullandınız. Bir işi başlatsan sonuna kadar git, gitmek gerekiyor dediniz. Ben bu işin sonuna kadar gideceğim sizin o sözünü de örnek alarak. Ben hala da bunun bir cinayet olduğuna inanıyorum. Yani kasıtlı olarak yok edildiğine inanıyorum.
Şimdi bak aynen Berkant Bey bir şey söyleyeceğim.
Ama Naciye Biçer hanımefendi konuşursa bu iş çözülür.
Kebriyeciğim telefonu alır mısın? Telefon, aman telefon diyorum ya. Mikrofonu eline alır mısın? Şimdi sen dün konuştun değil mi Ertan Bey'le? Ender. Şimdi e, şu taksi meselesini anlatır mısın? Bu taksi meselesi yani ben hiç anlamadım. Annemle ben taksiye bineceğim. Annem taksiye devam edecek yetmiş yaşında. Ben taksinin peşinden gitmeyeceğim. Anlatır mısın orayı? Yani şimdi böyle bir şey olabilir mi ya? Bunlar çocuk mu kandırıyor insanlar?
Şimdi Müge Hanım bana verilen...
Ben anlamadım ki yani. Bir dinle bak Berkant Bey. Bak ne dediğini bir dinle abinin.
Müge Hanım şimdi dünden önce bir, bir önce
Mikrofonu açalım sesini. Yeşil mikrofon.
dün değil bir önceki gün ilk ben e, Ertan Bey'le konuştum. Ertan Bey ben, bana annesinin kaybıyla ilgili dedi ki hastaneden çıkmış, taksiye binmiş, arkasından da gitmiş, ben bilmiyorum dedim.
E, ilk buydu. İlk, heh, ben de bunu açıklamıştım burada.
İlk bunu söyledi. Hı hı.
Yani sanki annesi hastaneye yatmış da kendi kendine oradan çıkmış.
Evet.
O da hiç görü- görüşmemiş.
Kendi isteğiyle.
Düne kadar öyle biliyordum.
Aynen böyle söyledi.
Öyle, öyle anlattı çünkü. Öyle anlattı.
Düne kadar öyleydi, evet.
Sonra
Şimdi durum tamamen değişti.
Hatta dedik ki annen gitmiş oradan bir hastaneye gidip sormadın mı benim annem nerede diye de konuştuk burada.
Evet, evet.
Evet.
sonra dün e, yayından sonra bu gelişmeler olunca Numune Hastanesi'ndeki o evrak geldikten sonra aradım ben Ertan Bey. Ertan Bey telefonla konuşuyor. Çok güzel konuşan bir beyefendi zaten.
E niye bağlanmıyor o zaman? Kardeşi burada, o da gelsin anasını arasın.
Yani ben de aynısını söyledim. Sonra bu durumu izah ettim. Ee, Ertan Bey de dedi ki hayır dedi, benim annem dedi en son dedi iki bin üç yılında benim yanımda, iki bin iki iki bin üç yılında benim yanımda kaldı dedi. Ama nasıl olur dedim, yani mümkün değil çünkü e, iki bin altı yılında kayıp ilanı verilmiş. Hayır dedi, ben dedi en son iki bin üç yılında gördüm annemi dedi. Tedavi ettirdim Numune Hastanesi'nde. Bir süre orada kaldı. Daha sonra ben o dönemde çalışıyordum dedi. Ee, daha sonra ben onu hastaneden çıkarttım, evimize gittik. Bir süre evimizde kaldık yaklaşık bir ay. Bir aydan sonra benim annem sürekli eve gitmek istediğini söyledi.
Ben de ona e, eve gitme, ben de hayır anne benim yanımda kal, niye oraya gidiyorsun deyince bu defa da beni hastaneye götür, beni hastaneye götür, ben Numune Hastanesi'ne gitmek istiyorum diye tutturdu. Ben de artık onu ikna edemedim. Taksi çağırdım. İkimiz birlikte bindik. Numune Hastanesi'nin önüne gittik. Sonra ben orada indim taksiden. Ben iner inmez daha arkamı dönmeden taksiye annem e, hadi gidelim dedi. Taksi annemi aldı götürdü. Ben
Bir de ben taksi şoförü anne.